Burayı çekeyim de. Burada eğer karşılarsan geçemezsin yan yana. Mümkün değil. Geri gidecek. Abi arabanın boyunda bak bak bak. Bur aslında bu, burada bir fotoğraf çekelim ya abi ya.
Aha, arabanın boyunda. Ben dün çektim bunları. Ha?
Fotoğraf. Burada fotoğraf iyi gider aslında.
Ava çıkmış zannederler bizi gelsinler.
Yok canım ya.
Dönüşe çekeriz ya. Dün burada kar vardı yerlerde falan.
Bak.
Ben çıkamam diye korktum.
Yo yo ben cuma günü
Ben töske atarım dedim.
Cuma günü zor çıktım ben buradan, bak hiç kalmamış.
Aklıma töske geldi.
Vallahi zor çıktım buradan.
Kepçeyi aşağıdan vurmamış tam.
Vurmamış salak herif. Yandan geçmiş bak. Çiğnekten gelmiş.
Çiğnekten gelmemiş, yandan geçmemiş.
Bak yo yo.
Ne yapmış biliyor musun?
Yandan.
Hayır bak. Kepçe var ya, normal kepçe, arkasındaki bomba ya.
Ha. Tamam.
Bombayla kazmış bunları.
Ha.
Sen onu anlamaya.
Ha ha tamam tamam.
Bombayla kazmış. Girmemiş oraya.
Tamam.
Buraları bombayla kazmış.
Tamam tamam.
Sen anlamamışsın işi. Ben dün burada durdum.
Hmm.
Karı bunlara bayıldı.
Güzel yerler abi baksana.
Sen karı görünce aklı zamanından gidiverdi.
Normal zamanda na göre çok güzel yani manzarası.
Şuralarda bir dağ övezi oldu biliyor musun yol kenarında.
Ha.
İyi biliyen site bize yol varken.
Evet evet.
O nerelerde geçti benim biliyor musun? Şu aşağıda bir yerde geçti. Ha buralarda bir yerde geçti.
Bunlar erimiş. Bak buralar erimiş abi hiç.
Hatta geçerken de videosu var bende sılığı, sığırı.
Var mı?
Var.
Yok.
Şurada şurada bir yerde geçti beni.
Dün akşam e, gönderi kendi sayfasında gönderi yapmış, evde mangal falan yapmışlar.
Bak buradan geldi. Şurada bir yerde geçti bak beni. Ha, şurada bir yerde geçti beni.
Tamam.
Burada bir yerde. Burada değil. Bir aşağısı. Burada bir yerde geçti beni.
Abi Serkan gel bak şuradan çıkmışlar.
Bir yan haberim var. Gördüm ben onu.
Bak bak yemleri.
İzledim izledim onları.
Bak yemler bak.
Aha.
Ağacın orada görüyor musun?
İzledim izledim onları. Baktım ben dün çıktım buraya.
Bir de drone'la çekmişler abi.
Drone'la çekmişler, giderken de drone'la.
Drone'u ormancılar çekmişler.
Serkan Gil'de de drone vardı ya, bakmasın.
Var tabi abi. Onlarda her şey var abi. Sen ee, onlar var ya senin benim bilmediğim şeyleri yapıyorlar abi.
Ekip tam durumlarda.
Belki de ormancıyla iç içe çalışıyor onlar.
Olabilir.
Kaçak av yapıyorlar, bilmem ne yapıyorlar onlar sen. Ee, Serkan'da kaç tane silah var abi?
Vardır işin içinde pop.
Mavzerinden tut böyle bir kilometre uzaktan geyiği alnından vuruyor abi. Silah var onda ya öyle. Tehlikeli adam bunlar, bakma sen.
Ya biz